Sorusuyla başlıyoruz. Beyaz ışığı kırmızı, yeşil ve mavi ışık oluşturmaktadır diye şöyle bir diyagram vermiş. Yukarıdaki eş bölmeli aydınlatma panelinde her bölmede bulunan akıllı lambaların her biri mavi, yeşil ve kırmızı ışıkta yanabilmektedir. Anahtarların konumuna göre aydınlatma panelinin görsel şekli aşağıda verilmiştir. Sadece birinci anahtar yandığında kırmızı E harfi gibi, sadece ikinci anahtar açıldığında mavi B harfi ve sadece üçüncü anahtar açıldığında yeşil A harfi şeklinde ışıkların yandığını göstermiş. Yukarıdaki bilgilere göre başlangıçta tüm lambaları sönük olan aydınlatma panelinde her üç anahtar da aynı anda açıldığında rastgele seçilecek olan bir bölmede beyaz renkli ışık yanma olasılığı kaçtır? Bakın sorunun başında verdiği bilgide ne demişti? üç renk kırmızı, mavi ve yeşil kesiştiği zaman beyaz ışık oluşuyor. O zaman biz bu üç anahtarın açıldığında hangi bölgelerin üçünün de yandığına bakacağız. Şimdi sadece birinci anahtar açıldığında bakın şu E harfinin işaretlediğim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanelik kısmı ikinci anahtar yani mavide de var. Üçüncü anahtar yani yeşilde de var. Yani şuralarda üçünde de bu bölgeler yanacağı için hemen yedi taneyi her üç renkte de kesişim sağlanacak diye beyaz ışık olarak aldık. Daha sonra ne yapacağız? Yine şu başlangıca gelelim. Şu bir, iki, üç tanesi kırmızıda olan gördüğümüz gibi mavide de var. Şurası yeşilde de var. Hemen o üç taneyi de ekleyeceğim. Sonra şu E harfinin orta çatalında olan bir, iki, üç tane mavide de yanıyor, yeşilde de yanıyor olarak gözüktüğü için bunu da alıyorum. Sonraki bakın E harfinin alt tarafında olanlar A harfinde hiç olmadığı için Bu kısmı alamıyorum. Yani şu olsa bile o da B'de yok. Bakın gördüğümüz gibi. Alt kısımda bir çakışma söz konusu olmayacak. E, yukarıdan aşağı olan şu B'deki iki tane E'de olmadığını görüyoruz. E, diyelim ki A'da bu boşluk, şu kısım var. E, B'de oralar boşluk, E'de boşluk. Başkaca da üçünün aynı anda üst üste gelip kesişeceği bölge bulamadığım için beyaz yanacak kısımlar on üç diye işaretledik. Şimdi tüm durumlar ne demek istiyorum? Olasılık demek tüm durumların istenen ve uygun olan durum sayısıyla bir oranıydı. İstenen uygun olanlar on üç tane. Tüm duruma bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dokuza dokuzluk bir karede dokuz çarpı dokuzdan seksen bir tane burada kare oluşmuş. Yani tüm durumlarda seksen bir tane. O zaman olasılığımız seksen birde on üç olacak. Yani birinci sorunun cevabı C şıkkı olacak. Bir yarışma programında aşağıda verilen çark iki kere arka arkaya çevrilecektir. Gözleri bağlı olan yarışmacıdan bu iki çevirme işlemi sonucunda çarkın denk geldiği rakamların toplamını tahmin etmesi isteniyor. Yarışmacı doğru tahminde bulunursa yarışmayı kazanacağına göre aşağıdaki tahminlerden hangisi yapması kazanma olasılığının daha yüksek olmasını sağlar diye soruyor. Şimdi iki kez çevirecek ve rakamları toplamını bulacak. Şimdi bakın, en düşükten başlayalım. En küçük rakamlar olan bir ile iki gelmiş olsa bu çevirme sonucunda hangisinin önce geldiği çok önemli değil. Biz toplamına bakalım. bir ve iki gelmiş olsa toplamı üç olacak. Bakın şöyle bir ile iki geldiğinde toplamları üç olur. Peki toplamları dört olan hangi seçenekler var elimde? Toplamların dört olması için bir ve üçün gelmesi durumu söz konusu. Peki toplamları beş olan hangi durumlarda olabilir? iki ve üç gelebilir ve bunun yanı sıra bir ile dört de gelse yine toplamları beşi verecektir. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Toplamları altı olması için mesela bir ve beş gelse altı olur. iki ile dört gelse de altı olur. Başka da yok. yedi olması için kontrol edelim. bir ile altı gelse yedi olur. Evet. Sonra iki ile beş gelse de yedi olur. Evet. Ve üç ile dört gelse de yedi olur yine toplam.
E, sekiz gelme durumunda inceleyelim. sekiz gelmesi için bir ile yedi desek bir ile yedi yok zaten. iki ile altı gelse sekiz olur. üç ile beş gelse sekiz olur. Başka da yok. dokuz olması için e, üç ile altı gelir. Başka yok. Değil mi? Var. Tabii ki. dört ile beş var. Bu da dokuz yapıyor. onuncuya geldik. Yani toplamların on olma durumuna. Ne olabilir? altı ile dört gelse yine on olur. Ee, başka on olacak yok. on bir etme durumu. En yüksek de bu zaten. Başka yok. altı ve beş gelse on bir olur. Bakın burada kaçar tane olduğunu görüyoruz bu durumlardan. Ve toplamlarının yedi olacağı şekilde üç farklı seçenek var önümde. Yani bir altı, iki beş ve üç dört gelme durumları. Ee, en fazla seçenek varsa en yüksek olasılık demektir ki yedi olma durumu. O zaman ikincinin cevabı B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarıyla taş sektirme oyunu oynayan Erdem, arkadaşı taşı atarken çekmeye başladığı videoyu özel bir programda ağır çekimde oynatıyor. Program taşın suya her çarpışında bir öncekinin yaklaşık bir bölü dördü kadar uzağa gittiğini hesap ediyor. Bu durumda suya ilk çarpması iki üzeri on bir santimetre uzağa giden bir taş beşinci kez çarptığında bir önceki konumuna göre kaç santimetre ileri düşer diyor. Şöyle ayarlayalım isterseniz. Birinci, şöyle rengi de ayarlayayım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci kez çarpmaları diyelim. Şöyle ayarlamış olalım. Peki ne dedi? İlk çarptığı mesafe ne kadarsa bundan sonra bir bölü dördü kadar uzağa gidiyor. Şimdi bir bölü dördü biz şöyle de ifade edebiliriz. dördü ikinin ikinci üssü dersek. Her bir çarpışta bu kadar e, katı kadar ileri gidecek diyeceğiz. Yani mesela burada iki üzeri on bir ise ikinci çarpmada iki üzeri on birin bir bölü iki üzeri iki ile çarpımı kadar olacak. Bu ne yapar? Bir tanesi yukarıda, şuraya alalım yani iki üzeri on biri buraya alalım. bir bölü iki üzeri ikiyi de buraya alalım. Payda da bir var gibi düşünüp çarptığımız zaman yukarıda iki üzeri on bir, aşağıda iki üzeri iki olacak. E, tabanları aynıysa üstler çıkarılır diyorduk biz bölmede. Burada üssünün iki azalmasına sebep oldu. Yani iki üzeri dokuz oldu. Burası iki üzeri dokuz. Bu mantığa göre burası da iki üzeri dokuzun yine bir bölü iki üzeri iki ile çarpımı olacak. Bunda üssü iki azalacak. iki üzeri yedi oldu. Bu da aynı şekilde bir bölü iki üzeri iki ile çarpılınca iki üzeri beş durumuna gelecek ve en son beşinci kez çarptığında iki üzeri beşin de bir bölü iki üzeri iki katı olacak. Yani iki üzeri üç. iki üzeri üç bizim bildiğimiz sekize denk geliyor. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz. Soru, ağrı kesici ilaç üretimi çalışmaları yapan bir firma, laboratuvarında yaptığı deneyler ve analizler sonucu bir tablet ilaçtaki etken maddeleri aşağıdaki gibi listelemiştir diye bize tabloyu vermiş. Bir kutuda on altı tablet olacak şekilde bir milyon kutu üretmek isteyen firmanın kullanacağı toplam etken madde miktarının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şunlara dikkat edeceğiz. Bir kere on altı tane tablet, bunlardan o bir milyon kutu ve sonucunda bilimsel olmasını istiyor. Şimdi bize verdiği bir tane tabletteki etken madde miktarlarıydı. Mesela şu parasetamolü ele alalım. sıfır virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç. Bundan ne istiyor bizden? Bundan e, on altı tane tablet şeklinde bir kutu yapmamızı, kutulardan da bir milyon tane. bir milyonu biz altı tane sıfır olduğu için on üzeri altı diye yazacağız. Şu sıfır virgül yirmi beş ifadesini kesre çevirirsek yirmi beş bölü yüz, e, o da sade haliyle dörtte bir yapacaktır. Aslında olay dörtte bir çarpı on üzeri eksi üç çarpı on altı çarpı on üzeri altı diyelim. Şu on üzeri eksi üç ile on üzeri altı çarpıldığı zaman üstleri toplanır ve eksi üç artı altıdan burası on üzeri artı üç yapacaktır. bir bölü dört ile on altı ise birbirini sadeleştirecek. on altıyı dörde böldüğümüzde dört yapacak. Yani şu birincinin dört çarpı on üzeri üç olması gerektiğini buradan anladık. dört çarpı on üzeri üç. Demek ki baktığımız zaman şu D şıkkı kesinlikle olamadı, elendi gitti. Geçelim ikinci etken maddemize. O da sıfır virgül on beş çarpı on üzeri eksi üç diyordu. sıfır virgül on beşi biz kesire çevirelim. on beş bölü yüz halinde yazalım. Ve on üzeri eksi üç demişti. Bunlardan on altı tane olacak ve bir milyon kutu yapacağız dedik. Yani on üzeri altı ile de çarpacağız. Hemen yine şu on üzeri eksi üç ile on üzeri eksi altının çarpımından on üzeri artı üç yaptı desek. Bize kaldı on beş ile on altıyı çarpıp yüze bölmek. Hemen şuraya yazayım. on beş bölü yüz ile on altının şurada işlemi kaldı. Mesela sadeleştirebiliriz. on altı dörde bölünürse dört, yüz dörde bölünürse yirmi beş olur deriz. Başka ne yapabiliriz? on beş ve yirmi beş beşe bölünen sayılar. on beşi beşe bölsem üç, yirmi beşi beşe bölsem beş yapacaktır. Yukarıda üç ile dördün çarpımından on iki, aşağıda beş yaptı. Burası da on üzeri üç yaptı. on ikiyi beşe bölelim. Hemen şöyle bir kenarda şurada böleyim. on ikiyi beşe böleyim. Bakın paydayı on yapıp buna iki virgül dört de diyebilirdik ama aklımıza gelmezse hemen uzun yol bile olsa bir dakikada hemen yapıyoruz. iki virgül dört yaptı. Yani şunu iki onda dört çarpı on üzeri üç olduğunu söyleyebiliyorum. Hem de bilimsel gösterime uygun oldu. iki nokta dört çarpı on üzeri üç olmayan var mı? Var. Mesela A şıkkı yirmi dört demiş. iki nokta dört değil. Bunu da elemiş olduk. Ne kaldı elimizde? B ve C şıkkı. Şimdi cevap bunlardan bir tanesi. Üçüncü etken madde cevabı belirleyecek. Hemen onu alalım buraya. sıfır onda beş çarpı on üzeri eksi dört diyor. Ne dedik? Bundan on altı tane tablet olacak ve oradan kutu oluştuğunda on üzeri altı tane de kutu olacak. Yine on üzeri eksi dört ile on üzeri altıyı çarptığımızda on üzeri artı iki yapar diyelim. sıfır onda beşi bir bölü iki şeklinde kesre çevirirsek on altı ile çarpıldığında burası sekiz yapacak. sekiz çarpı on üzeri iki hem de bilimsel gösterime uygun olacak kafein maddesi. sekiz çarpı on üzeri iki gördüğümüz gibi B şıkkında var. Demek ki cevabımız soru. Gölge oyunu geleneksel olarak hayvan derilerinden kesilerek hazırlanmış insan, hayvan, eşya gibi figürlerin bir ışık kaynağı önünde oynatılarak gölgelerinin gerdirilmiş beyaz bir perdeye düşürüldüğü gösteri sanatıdır. Niğde'deki kültürel etkinlikleri artırmak isteyen bir yatırımcı, şehre bir gölge oyunu gösteri merkezi açmıştır. Aşağıdaki bu gösteri merkezine bir hafta içinde günlere göre gelen kişi sayısı ve o hafta için katılımcıların gösteriden memnun kalma oranı gösterilmiştir diyor. Hemen grafiklere şöyle geçeyim. Grafik bir, gösteri merkezine günlük gelen müşterileri gösterirken ikinci grafiğimizde gösteriye gelenlerin memnuniyet durumları hakkında bilgi veriyor bize arkadaşlar. Şimdi ne istiyor bizden? Yukarıda verilen grafiklere göre gösteri merkezinden memnun kalan kaç kişi vardır?
Şimdi memnun kalmayanlar yüzde on sekiz, pardon yüzde diyorum, on sekiz derece olarak vermiş. Peki tamamı ne kadardı bizim daire grafiklerinde? üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derecede on sekiz derece demek. Şöyle sadeleştirirsek on sekizin ne kadar katı? otuz altı, iki katı, yani bir bölü yirmi diyebiliriz. yirmide biri. Böyle oransal olarak bakabiliriz. Yüzdeye de çevirebiliriz. Hadi oransal kalsın. yirmide biri diyelim. Peki toplam kaç kişi gelmiş ona bakalım. altmış iki kişi burada. Şöyle otuz beş kişi, yirmi sekiz kişi, yirmi bir kişi, sekiz kişi, üç kişi ve üç kişi olarak bütün günlerin dağılımları verilmiş. Hemen toplayalım. Şunlar yedi yaptı. yedi, sekiz, on beş, on altı, yirmi dört, altı daha otuz yaptı. Elde var üç. altı, üç daha dokuz, on bir, on üç, üç de elde on altı. Şimdi toplam yüz altmış kişi gelmiş. yüz altmışın yirmide biri memnun kalmayanlar. Bak kırmızıyla göster. Memnun kalmayanlar. Hemen diyeceğiz ki yüz altmışın yirmide biri memnun kalmayanlar. Bunu sadeleştirirsek yüz altmış bunun tam olarak sekiz katı. Yani sekiz kişi memnun değil. O zaman geri kalanlar memnun olacak değil mi arkadaşlar? Memnun olacaksa diyeceğiz ki tüm gelen yüz altmış kişiden memnun olmayan sekiz kişiyi çıkartırsak ondan sekiz çıktı, iki kaldı burada beş. Demek ki kalan yüz elli iki kişi memnun diyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkı. GeoGebra diğer adıyla GeoCebir, matematik ve geometriyi öğrenme ve öğretme amacıyla kullanılabilen ilk öğretimden üniversiteye kadar geniş bir kesime hitap eden özgür bir dinamik matematik yazılımıdır. Umut öğretmen öğrencilerine GeoGebra ile aşağıdaki dikdörtgenler içinde yarıçapı x birim olan eş çemberler çizmiştir. Çemberler birbirlerine ve dikdörtgenlere tek noktada temas etmektedir. Yani teğet demek istiyorum. Dairenin alanı pi sayısı ile yarıçapının karesinin çarpımı ile hesaplanır diye bize daire alan formülünü de şurada hatırlatmış. Buna göre şekil bir ve şekil ikideki dikdörtgenlerde eş çemberlerin dışında kalan beyaz bölgelerin alanlarının farkını bir birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar uzun ve kısa yoldan yapabiliriz. Önce ben şöyle uzun yolu göstereyim. Uzun yol nedir? Ee, bu birinci dikdörtgenden içerisinde bulunan üç tane çemberin, pardon daire diyoruz değil mi? Dairenin alanını çıkarmak, o beyaz bölgelerin bulmak. Aynı şekilde ikinci şekildeki dikdörtgenin alanından da içeride bulunan iki tane dairenin alanını çıkarmak. Sonra da bu iki bölgenin, beyaz bölgelerin farklarını bulmak. Şimdi bir önce böyle yapalım. Şimdi yarıçapı x birim demişti. Bakın o zaman şuradan şuraya kadar olan kısım x ise e, şurası da x olacaktır. Şu da bir yarıçap olduğuna göre burada x olacak. Yarıçaplar bu şekilde x, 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 x diye sıraladığımız zaman aslında bizim dikdörtgenimizin uzun kenarının, yani yüksekliğinin şuradan iki, dört, altı tane x'ten oluştuğunu görüyoruz. Bak. Aynı şekilde şöyle yatay olarak da buranın yarıçap olduğunu düşünürsek burası x, burası da x. O zaman yatayda bizim dikdörtgenimizin şu kısa kenarı, yani eninin de iki x kadar olduğunu görürüz. O zaman önce dikdörtgenin alanının iki x ve altı x'in çarpımından on iki x kare olacağını söyleyebiliriz. Peki bir tane dairenin alanı ne? Bir tane dairemizin alanı pi çarpı r kareden, yani pi'yi de üç alacaksak üç çarpı r kareden, r'miz de x'ti, üç x kare olduğunu söyleyebiliriz. Peki üç tane bizim dairemiz yok mu? Evet, o zaman bu bizi şuraya götürüyor. üç tane üç x kare, üç tane üç x kare toplam dokuz x kare yapacaktır diyeceğiz. E peki birinci de dikdörtgenimiz on iki x kareydi. İçindeki dairelerin alanları da dokuz x kareydi. Farkları üç x kare oldu. Şunu şöyle cebimizde bulunsun diye yazdık. Gelelim ikinci dikdörtgenimize. İkinci dikdörtgenimiz de bununla aynı yükseklikte, yani altı x, bununla aynı n'de, kısa kenar aynı. O zaman bu ikinci dikdörtgenimin alanı da on iki x karedir diyebilirim, değil mi? Peki bir tane dairenin alanı şurada hesaplamıştık. üç x kareydi. Yani şurası üç x kare. Bu da üç x kare. O zaman ikinci dikdörtgenin içinde bulunan iki tane dairenin toplam alanı altı x kare. Bunları da bizim dikdörtgen alanından çıkarırsak ikinci dikdörtgendeki beyaz boşlukta altı x kare yapacak. Bu ikisinin farkı solunuyor. Yani ikinci dikdörtgendeki beyaz boşluğun birinci dikdörtgendeki beyaz boşluklardan farkı gördüğümüz gibi üç x kare. Şimdi bu biraz uzunca işlem. Peki bunu kestirme pratik yolu ne olabilirdi? Şu olurdu bakın arkadaşlar. İki tane dikdörtgenimiz de aynı mı şu anda? Sağdaki dikdörtgenle soldaki dikdörtgenin yükseklikleri aynı. Ee, Enleri de aynı. Peki aynı dikdörtgenler. İçlerinde de birbirleriyle özdeş olan daireler var. Peki şeklin aynı olan kısımlarını şu şekilde göstereyim ben size. Şuraya kadar şu bölümün aynısı burada da var bak. Bu dikdörtgende de tıpatıp var. Farklı olan kısım şu yukarıdaki kısımları. Farklı olan kısım yukarıdaki kısımları. Hemen şurayı bir çerçeveye alayım göstereyim. Şu kısım ile bu kısım bakın farklı olan kısımları. E sırf burayı yapacağım ben şimdi. Bunların farkı ne kadardır? Bunların farkı da şu. Bu beyaz boşluk ikisinde de var aslında. E peki ne fark var bu iki şekil arasında? Hani vardır ya iki şekil arasındaki farkı bulunuz diye. Birinci şekilde şu daire var arada bir tek farklı olarak. Yani iki şeklin tek farkı aradaki şu üstteki tek daire. E tek dairenin alanı nedir? Pi çarpı r kareden demin hesap ettiğimiz gibi üç çarpı r'si de x olduğu için x karede tek fark aralarında bu oldu diyeceğiz. Yine bakın bize uzun yöntemle aynı sonucu verdirdi. Aralarındaki fark üç x karedir. Bitti. Yani Gökçe Hanım'ın para kasasında bulunan şifre paneline ait görüntü aşağıda verilmiştir. Şifreyi oluşturan rakamlar diğer rakamlara göre daha çok kullanıldığı için renkleri solmuştur. Hmm. Demek ki bakın arkadaşlar şifrede kullanılacak rakamlar bir, iki, üç ve sıfır olacak. Buradan bunu anlıyoruz. Şifre ile ilgili diğer bilgiler şu şekildedir. dört basamaklı bir sayıdan oluşmaktadır. Hemen şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört tane basamağı olacak. Ve iki, üç, beş ve on bir sayıları şifrenin asal çarpanları arasında yer almaktadır. Arasında yer almaktadır ifadesi iki, üç, beş, on bir kesin olacak. Bunların dışında rakamlarda olabilir şeklinde anlaşılması gerekiyor. E biz de hemen şuradan yapalım. iki, üç, beş ve on bir kesin olacaksa bunları çarpalım. iki kere üç, altı, altı kere beş, otuz. otuz ile on biri çarptığımızda da ne yapacak? üç yüz otuz yapacak. E şimdi e, üç yüz otuz üç basamaklı bir sayı. Bizim şifremiz dört basamaklı bir sayıydı. O zaman üç yüz otuzu dört basamaklı yapacak bir şeyle çarpalım. üç ile çarpsak dokuz yüz doksan hala üç basamaklı oluyor. O zaman en az dört ile çarpacağız ki dört basamaklı hale gelsin. dört kere sıfır, sıfır, dört kere üç, on ikinin x elde var bir. dört kere üç, on iki, bir daha on üç. bin üç yüz yirmi sayısı. Bakalım bir, iki, üç ve sıfır yani şu solmuş olan rakamlardan mı oluşuyor diye bu testimizden geçmesi gerekiyor. Evet, gerçekten de bu olabilir diyoruz. Hemen bin üç yüz yirmi olabilir şifrelerden bir tanesi.
Sonra bundan e, sonraki en yakınını arayacağız. Çünkü bakın ne diyordu? Bu iki şifrelerin alabileceği en küçük iki değerin toplamı. En küçüğünü bulduk. Bundan sonraki en küçüğü bulmamız lazım. Onun için fazla e, uzaklaşmamak açısından bu dört katıydı. Hemen beş katına bakacağız. beş ile çarptığımız zaman üç kere beş, pardon beş kere sıfır ile başladık. üç kere beş on beş. Bir kere e, rakamlarda beşi gördüğümüz zaman bizim şifremiz sıfır, bir, iki, üçten oluşması lazımdı. Buradan gitti diyebiliriz. Bakın buradan e, süre kazanıyoruz. altı katına bakalım. üç yüz otuz ile altıyı çarptığımızda altı kere sıfır, sıfır, altı kere üç, on sekiz. Bir kere sekiz rakamı kesinlikle olmaması lazım. bir, iki, üç, sıfırdan oluşacak demiştik. E gelelim e, üç yüz otuzu yedi ile çarpalım. Uygun mu bakalım. yedi kere sıfır, sıfır, üç kere yedi, yirmi bir. Hala uygun, elde var iki. üç kere yedi, yirmi bir, iki daha yirmi üç. Bakın bu da sıfır, bir, iki, üçten oluşuyor. Tamam. Sonraki en küçüğü de yakalamış olduk. iki bin üç yüz on. Bu iki tane en küçüğün toplamlarını soruyor bize. sıfır, üç, altı ve üç. üç bin altı yüz otuz. E bunu da A şıkkında hemen görüyoruz arkadaşlar. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B ifadesi kökün içerisinde A kare B'ye eşittir diye bir bilgi vermiş. P H bir sıvının asidik veya bazik olma derecesini gösteren bir ölçüttür. Maddelerin pH'inin yediden küçük olması asidik, büyük olması bazik olduğunu ifade eder. Örneğin çayın pH değeri yaklaşık beş buçuk olduğundan asidik özelliğe sahiptir diye bir bilgi daha vermiş. Şekilde verilen pH cetveli incelendiğinde domates, süt, gözyaşı ve kabartma tozunun pH'inin hangi aralıkta oldukları verilmiş diyor. Mesela domatesin pH'i dört ile beş arasında olduğunu gördüğümüz gibi. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi bu dört maddeden birinin pH değerinin yaklaşık ifadesi olamaz? Bir kere şunları kökün içerisine göndereceğiz tek tek arkadaşlar. iki içeriye karesi olan dört şeklinde girdiğinde içerideki beş ile çarpılıp burayı yirmi yapacak. Kök yirmi. beş içeriye yirmi beş olarak girecek. İçerideki iki ile çarpıldığında burayı elli yapacak. beş içeri yirmi beş girdi. üç ile çarpıldığında yirmi beş çarpı üç yetmiş beş oldu. altı içeriye karesi olan otuz altı şeklinde girecek. üç ile çarpıldığında otuz altı çarpı üç de yüz sekiz yapacak. Şimdi bunlardan hangisi burada olmaz diyor. Mesela domates dört ile beş arasındaydı. dört ile beş, kök yirmi de dört ile beş arasında bir sayı. Bakın yirmi şöyle yaparsak yirmi beş, karekök yirmi beşten küçük, karekök on altıdan büyük olduğu için mesela bu domates olmaya uygun. Şuraya gelelim elli. ellinin yer aldığı aralık nedir elli? yediden yani kök kırk dokuzdan büyük, sekizden yani altmış dörtten küçük. Demek ki elli dediğimiz yedi ile sekiz arasında bir ifade. Bak, gözyaşı var orada. Demek ki buna uygun bir aralıkta var. yetmiş beşe geldik. yetmiş beş ne ile neyin arasında yer alıyor? E, altmış dördün karekökü yani sekiz ile dokuzun yani seksen birin arasında yer alıyor. sekiz dokuz aralığında yer alan kabartma tozu da var. Böyle bir şey de var. yüz sekize geldik. Şimdi arkadaşlar yüz sekiz e, karekök yüzden büyük, e, on birin karesi olan yüz yirmi birden küçük. Yani on ile on bir arasında. on ile on bir arasında bakın burada bizim e, verilen dört maddeden birisi yok. O zaman diyoruz ki yaklaşık değer bu olamaz. Kök yüz sekiz yani altı kök üç olamaz. Cevabımız